otuz iki farklı ülkeden yetmiş iki uluslararası öğrenci. otuz yedi firma. Toplamda altı yüz otuz yedi birebir görüşme. Firma başına ortalama on yedi öğrenci. iki yüzün üzerinde potansiyel işbirliği.
Kayseri güçlü bir üretim şehri, üretimin merkezi. Ama bu güçlü üretimin yanında yeni kanallara, yeni pazarlara ve yeni akıllara ihtiyaç var. Bu noktada uluslararası öğrencilerimiz bu konuda büyük bir fırsat sunuyor. Kendi ülkelerinin kültürlerini, dillerini ve ticaret yapısını bilen bu gençler firmalarımız için adeta yeni bir yön ve yeni bir kapı açan köprülerdir.
Etkinlikte tanıştığım arkadaşların hepsini fabrikamızı ziyarete getiriyorum. Onları gezdiriyorum. İşlerinden de arkadaşların biri bu işte çok istekli çıktı. Adı Abbas. Onu da kendi bünyemize aldık. Tunus'ta. Şu anda Tunus'ta e, kendisine işi öğrendi bir yıl içerisinde. Dış ticareti öğrendi. Şu anda kendisine Tunus'ta bir yer açıyoruz. İnşallah bu etkinlikte de arkadaşlarla gene tanıştık, donelerini aldık. Nasip olursa e, böyle on on beş kişilik bir dış ticaret ekibi kurmayı düşünüyoruz. Firma ve öğrenci arasında e, köprü olan ticaret odasına da teşekkür ederiz.
Ben Nepal'den Hazret Ali Şah, Kayseri Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisi, muhasebe finans okuyorum.
Nasıl buldun etkinliği?
Etkinliği çok güzel, çok verimli. Kayseri Ticaret Odası'na teşekkür etmek isterim. Bizim geleceği için böyle güzel program düzelttiği için çok teşekkür etmek isterim.
Firmalarla görüşmen nasıl geçti?
dokuz firmayla görüştüm. Oradan üç tane de olumlu cevap aldım. Benim için çok faydalı oldu. Biri de gel size seni işe öğreteyim dedi. Çok teşekkür etmek isterim.
Etkinlik çok güzeldi. Ben ilk defa katılıyorum. Geçen sene de olmuş bu etkinlik. Ee, ben on beş kişiyle görüştüm. on beş öğrenciyle görüştüm. Ee, hepsi de çok ilgiliydi, çok alakalıydı. Ee, hedeflerimizi bulduk, tutturduk. Yani ben şahsen kendi hedeflerime ulaştım. Ee, görüşmem, görüştüğüm kişiler de çok aktif ve eğlenceli kişilerdi. Ee, genç olmaları sebebiyle zaten biraz daha hırslı ve heyecanlı oluyorlar. Bizim için daha güzel oluyor. O yüzden çok mutluyuz. Ee, İnşallah bu etkinliğin devamını bekliyoruz.
Ticaret Odası'nın yaptığı önemli bir organizasyon. Kayseri için çok büyük bir potansiyel barındırıyor. Üniversiteler ve Sanayi İşbirliği Ticaret Odası'nın işbirliği kapsamında çok pozitif geçiyor. Çok memnun olduk. Mümkün olursa iki ayda, üç ayda bir tekrarlanmasını istiyoruz. Kayseri'nin ihtiyacı bu. Öğrencilerle, yabancı öğrencilerle iş dünyasını işte tanıştırıp bir araya getirip işbirliklerinin doğmasına vesile olduğu için Ömer Başkan'a ve Ticaret Odası'na çok teşekkür ederiz.
I'm from Palestine. It was really nice. It was an experience as well as a third year student in Abdullah Gül University. And I hope um, we get to do more of these events.
Arkadaşlarımızla bir araya gelmek bizleri mutlu etti, memnun etti. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda ihracatlarımızda bir gelişme gösteriyoruz ülkecek. E böyle yabancı arkadaşlarla bir araya gelip hem onların kültürünü görmek, hem onları yakından tanımak bizleri oldukça mutlu ediyor.
Buradaki öğrencilerle görüşmeler yapıyoruz. Ee, şimdiye kadar beş tane görüştük. Dördüyle olumlu geçti.
Etkinlik çok güzel, çok verimli görüşmeler yapıyoruz. Öğrencilerimizle tanışıyoruz. Fikirler veriyor kendi ülkelerindeki e, ürünümüzün bir yeri olup olmadığı hakkında.
Kayseri Üniversitesi okuyorum. Muhasebe ve Finans Yönetimi yüksek lisans yapıyorum. Çok iyi bir etkinlik, çok firmalar görüştüm. Ee, yaklaşık altı ya da yedi şimdiye kadar. Ee, burada e, çok ürünler satıyorlar. Yani güzel bir etkinlik.
Etiyopya'dan geldim. Kayseri Üniversitesi'de yazılım mühendisliği okuyorum. Etkinlik çok güzel. Yani Kayseri Ticaret Odası bu hazırladığı etkinliği için şimdiden teşekkür ediyorum. Ben de bu uluslararası ticaret için bilgi almak istedim. Geldim, bilgiler falan aldım.
Yüzü aşkın farklı ülkeden öğrenciler geliyor. Bu öğrenciler Kayseri'deki e, sanayi firmalarımızın da bu ülkelere yönelik ticari faaliyetler gerçekleştirme isteğini zaten ticaret odasından biliyoruz ama bunların her birine ulaşmak e, kendileri için tabii ki de bir büyük maliyet içeriyor. Ya bunları bir arada e, bulundurarak, onların fikirlerini alarak e, öğrencinin firmaya, firmanın öğrenciye katkıları olacaktır.
Birkaç firma gezdim ben. Mesela Endonezya olarak tabii ki gıda çok oluyor. Chemical olarak, yani kimyasal olarak, bir de makine olarak çok iyi bir ihracat bakıyorlar yani <laughs> şimdiye kadar biliyorum kadar öyle yani.
Mısırlıyım ben. Erciyes Üniversitesi'nde okuyorum. Bu şeyler bizim için çok iyi. Ee, iş bulmak için.
Gençler bayağı istekli, hevesli. İş arayanlar da var. Buradan ihracat yapmak isteyenler de var. Keyifli, güzel bir etkinlik.
Dört ülkeyle görüşmüşüz. Çok gençler daha. Ben öncelikle gelecekte ne düşündüklerini soruyorum. Onun üzerinden bir şeyler almaya çalışıyorum çocuklardan. Ama var potansiyelli, işte ailesini soruyorum, hani ticaretle mi uğraşıyor yoksa farklı bir mesleklerde mi? Ona göre bir değerlendirme yapıyoruz.
Etkinliğin ben e, mükemmel olduğunu düşünüyorum. Çok sık tekrarlanması gerektiğini düşünüyorum. Ya bu konuda ben de Kayseri Ticaret Odası meclis üyesi olarak e, odamızda böyle bir etkinliğin yapılmasından e, gurur duyuyorum. Bizlerle görüşüyorlar, burada ticaret yapan insanlarla görüşüyorlar ve kendi ülkelerine daha uygun, daha kaliteli e, ürünleri tedarik etmek için e, bir yol arıyorlar. Hem bizim için hem de onlar için e, çok doğru ve mantıklı bir toplantı olduğunu düşünüyorum.
I think it was really beneficial, and I hope uh, the Kayseri Chamber of Commerce keep organizing this for international students, and it, we can make a bridge between Turkey and our own home country and uh, other countries.
My name is Rakia. I am from Somalia, but I was born in Pakistan. I grew up in Pakistan. I go to uni in Pakistan as well, and I'm here on an exchange semester. Oh, this event was really nice. It gave us like an opportunity to connect with a lot of companies that are based in Kayseri. I really like Kayseri as a city. I like living here. I've been living here for the past two and a half months. It is a nice city to live in. Um, and I really like the Kayseri Chamber of Commerce as well. Um, I would really like to thank them for this opportunity.